Hind el-Hüseyni yüksek gelirli bir Filistinli. 1948 yılında Kudüs'te aileleri savaşta ölen Filistinli kızlar için okul açan Hüseyni filmde konu edilen dört kadından biri.
Miral, how nice to see you. Don't worry about her. She'll be fine.
Miral dört kadın arasında en fazla öne çıkanı. 1980 ve 90'lı yıllarda Filistinlilerin İsrail'e karşı başlattığı ilk ayaklanma sırasında bu okulda okumuş. Miral ayaklanmaya katılarak İsrail polisi tarafından tutuklanır.
Miral Shaheen, does she live here?
She is my daughter. There must be some mistake.
Call her, please.
She's asleep. It's very late.
Excuse me. Sit down. Sit down.
I don't understand.
أنا Miral Şahin.
Hapiste işkence görür. Hikaye Rula Cebrail'in yarı otobiyografik kitabı üzerine kurulu. Cebrail filmin senaryosunu da hazırlamış. Miral için İsrail'in Filistin üzerinde kurduğu baskının gerçek hikayelerinden biri diyor.
It's not that it happened and it's over. It's still happening till today.
Konu olmuş bitmiş değil, hala devam ediyor.
Miral is not me anymore because I left and I built a life, but it's the many girls that are still there and they're still going through the same violence, the same oppression, the same racism.
Miral artık ben değilim. Çünkü ben oradan uzaklaştım ve kendime yeni bir hayat kurdum. Ancak orada hala bir sürü genç kız var. Bu kızlar her gün baskı görüyor, şiddete, ırkçılığa maruz kalıyor.
And if I had a moment of hope, it was the peace agreement.
1993'teki Barış Anlaşması bir umut doğurmuştu. Ancak bu umut da sona erdi.
That hope was killed, broken.
İsrail hükümeti film hakkında yorum yapmadı ancak filmin galasının Birleşmiş Milletler'de yapılmasına karşı çıktı. Bazı Yahudi grupları filmin İsrail'i olumsuz bir havada yansıttığını söylüyor. Julian Schnabel eleştirilerin kendisini ilgilendirmediğini belirtiyor. Amerika'nın Sesi stüdyolarında ünlü pijamalarıyla yönetmen koltuğuna oturan Schnabel şöyle konuşuyor.
I understood at the beginning of this process that it would engender this kind of reaction because there's never been a movie made in the United States by American and certainly American Jewish director about a Palestinian girl from her point of view.
Bu filme başlarken bu tür tepkiler alacağımı biliyordum. Çünkü Amerika'da Yahudi asıllı bir yönetmen tarafından bu zamana kadar Filistinlilerin bakış açısını anlatan bir film yapılmadı. Amerika'daki Yahudi toplumu ile İsrail arasında bir diyalog başlaması gerekiyor.
Obviously, there's a dialogue that needs to take place between the Jewish community,
Çünkü bu sorunu çözmemiz lazım.
Schnabel filmin Yahudi Amerikalılar arasında tartışma yarattığını kabul ederken Filistinli ve İsraillilerin ortak bir korkuları olduğunu söylüyor.
and that is none of them are sure their kids are going to come home from school at the end of the day.
Hiçbiri çocuklarının günün sonunda okuldan eve sağ geleceğinden emin olamıyor.
Whether it's a terrorist that's going to blow some people up, or whether it's a stray bullet that's going to hit a kid from a scared soldier in the occupied territories.
Terörist saldırı mı olacak, bir asker bir çocuğu mu vuracak kimse bilmiyor.
Schnabel'ın sinematografisi övgüye değer. Karakterler Filistin toplumunun farklı kesimlerini temsil ediyor. Pasif olanlar, militanlar, zenginler ve yoksullar resmediliyor.
We'll accept 22% of the land. It's more than what we have now. We can't go on fighting forever.
Film 1993 Oslo Barış Anlaşması'nın imzalanmasıyla sona eriyor.
Hindel Hüseyni filmde Miral'e bir Filistin devleti göreceğini tahmin etmediğini söylüyor. Gerçekten de görme şansı olmuyor. Schnabel devam eden çatışmanın filmi daha da zamana uygun hale getirdiğini belirtiyor.
That we need to understand the other.
Ötekini anlamamız gerekiyor.
And that's the reason why I made the movie about the other from the other's point of view.
Bu filmi ötekinin gözünden yapmamın nedeni de buydu.
Yönetmen Mısır ve Tunus'ta halkın nasıl barışçı yollardan ayaklandığını hatırlatırken filmin Filistin ve İsrail arasında bir diyalog başlatmasını umuyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.